Evet sevgili takipçilerim, bugün İngilizce ile olan uzun sürelik yaklaşık otuz yıllık serüvenimi sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. İngilizce ile olan serüvenimi üç ayrı zaman dilimine böleceğim. Birincisi, İngilizce ile ilk tanıştığım dönem olan, yani İngilizceyi ilk kez gördüğüm dönem olan doksan altı ile onu takip eden yaklaşık sekiz dokuz yılı kapsıyor. Yani doksan altı ile iki bin dört arası diyebiliriz kısacası arkadaşlar. doksan altı ile iki bin dört arasında neler yaşandı benim İngilizce ile ilgili olarak? Şimdi ilk yıl ben, e, Tekirdağ'daydım o dönemler arkadaşlar. on bir yaşındaydım henüz. Ben seksen beş doğumluyum bu arada. on bir yaşındayken Tekirdağ Koleji'ne gitmiştim. Anadolu Lisesi sınavlarının hemen sonrasında. Gittiğimde doğal olarak İngilizceye yabancıyım. Ortama yabancıyım. Yani İngilizce o kadar bana ilginç geldi ki how are you, nasılsın gibi, e, ka-, basma kalıp şeyler dışında bizde zaten İngilizce dair hiçbir altyapım doğal olarak yok o günlerde. Çünkü beş yıl boyunca ilkokulda kesinlikle herhangi bir yabancı dil görmedik. Standart ilkokullarda biliyorsunuz zaten İngilizce öğretilmiyordu. E, yeni yeni geçildi de o yıllarda hiç yoktu yani doksan bir ile doksan altı tarihleri arasında ben ilkokul okudum. O tarihlerde hiç İngilizce görmüyorduk. Dolayısıyla herhangi bir şekilde İngilizce altyapım söz konusu değildi. Herhangi bir İngilizce altyapım söz konusu olmadan on bir yaşında başlamam bir avantaj olmuş mudur? Olabilir. Yani gerçi yabancı dile başlamak için en ideal yaşın genel olarak altı yedi yaş olduğu söyleniyor. Yani hani beynin en hızlı geliştiği dönemler sayılabilecek olan altı ile on yaş arasında bir yabancı dilin çok iyi öğrenileceği söyleniyor. Ben o, e, aralık, periyot olarak bakılırsa o dönemi aslında ıskalamışım. Yani altı ile on yaş arasında, ama on bir yaşında da olsa İngilizce ile tanıştım. İngilizce ile tanıştığımda her şey tabii ki benim için çok yeniydi. Kelimeleri çok öğreniyordum. E, o günlerde de worksheet diye sürekli bize bol bol ödevler veriliyordu. Ama ödevlerin şimdi kabul etmek gerekiyor ki büyük bir kısmı dil bilgisiyle, yani gramerle ilgiliydi. Yani evet, konuşma, yazma gibi şeyler de vardı şüphesiz. Sonuçta kolej. Yani konuşma, yazma ne demek? Speaking, yazma, writing. Bunlar da vardı şüphesiz. Reading, okuma, hepsi vardı elbette. Ama en büyük ağırlık doğal olarak neye ayrılmıştı? Tabii ki gramere, dil bilgisine ayrılmıştı. Bunun nedeni de biliyorsunuz Türk eğitim sisteminde genellikle İngilizce'de gramere önem veriliyor arkadaşlar.
Şimdi ilk yıl böyle. Genel olarak İngilizceye çok e, yadırgamadım. Yeni yeni İngilizce ile kaynaştığım bir dönemdi. doksan yedi yılının Haziran ayında bu dönem bitti. Şimdi doksan yedi ile iki bin dört arasındaki yedi yıl boyunca ben maalesef İngilizceden soğudum. Hem de öyle bir soğuma ki nefret, hatta iğrenme aşamasına gelmişti. Gerçekten öyleydi. İngilizce görmekten e, adeta midem bulanıyordu. İngilizce'de e, hiç haz etmiyordum. Neden diyeceksiniz. doksan yedi ile itibaren, yani orta bire başladıktan sonraki orta birde e, Anadolu Lisesi'ne mezun oldum. Şey, Anadolu Lisesi'ne mezun oldum diyorum, affedersiniz. Anadolu Lisesi'ne aktarıldım, transfer oldum. Anadolu Lisesi'nde de doğal olarak biliyorsunuz ki normalde İngilizce odaklı eğitim verilir. Ama Anadolu Lisesi'nde şöyle bir sıkıntı oldu. Anadolu Lisesi'nde İngilizcenin kredisi çok fazlaydı. Buna rağmen ben İngilizceden yavaş yavaş soğuduğumu hissediyordum. Çünkü o kadar yüzeysel ve yine dil bilgisi odaklı eğitim devreye girmişti ki, yani yazma, okuma, konuşma, bu üçü, bu üçü olmadan bir dil kesinlikle öğrenilemez. Yazma, okuma ve konuşma. Bu olmadan sözcük bilgisinin, sözcük dağarcığının, yani İngilizce'de ona vocabulary deniyor, gelişmesi kesinlikle mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla orta birden itibaren zaten devlet okuluna geçmiştim artık. Kolej sonuçta özel ya. Özelde durum daha başkaydı ama Anadolu liseleriyle birlikte devlet eğitimine geçtiğim için e, devlet eğitimini takdir edersiniz. Ne speaking var, ne writing var, ne reading var. Tamamen neredeyse neye odaklı? Saçma sapan bir dil bilgisi odaklı. Sanırsınız ki dil bilgisini çok iyi öğrenince dil hakimiyetimiz gelişiyor. Aslında alakası yok arkadaşlar. Bu çok sonra fark edildi maalesef. Daha yeni yeni fark ediliyor hatta. Dil bilgisine hakim olmak arkadaşlar bir dile hakimiyeti beraberinde getirmiyor. Bunu öncelikle anlamamız gerekiyor. Yani şu an öyle düşünen arkadaşlarımız varsa, yani ben İngilizce gramere çok iyi biliyorum şöyle böyle, arkadaşlar şunu bilin ki İngilizce gramer sizin İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, yani İngilizcenin ana dili olarak konuşulduğu ülkelerden söz ediyorum. Buralarda sizin İngilizcenizin anlaşılmasını beraberinde getirmez. Sizin İngilizcenizi geliştirmez dil bilgisi hakimiyeti. Dil bilgisi hakimiyetinin yanı sıra ne gerekir temelinde? Ne dedim az önce? Konuşma, yazma ve okuma. Bu üçü olmadan dil öğrenilemez. Bu kadar net. Öncelikle bu konuda bir hemfikir olalım istiyorum. Ardından arkadaşlar iki bin dörde kadar İngilizceye olan nefretim gelişti. Hele ki lisede daha da arttı. Benim üzerime de tabii Bu süreçte şöyle gelindi. E, maalesef iki üç kere özel ders verildi bana. Çok üstüme gelindi. Yani, e, öyle söyleyeyim. Özel derslerden dolayı, yani İngilizcemin, notlarımın iyi olması için, düzelmesi için sürekli bana böyle kurs verilmeye çalışıldı. Bu kurslar beni İngilizceden iyice soğuttu. Ebeveynlere şunu öneriyorum. Arkadaşlar, ebeveyn arkadaşlarım, e, artık yaşım itibariyle bunu söyleyebilirim. Ebeveyn arkadaşlara şunu kesinlikle öneriyorum. Asla çocuğunuzun İngilizcesinde gramer odaklı olmayın. İngilizce gramerle öğrenilmez. İngilizce okumayla, sözcük dağarcığının artılması, ki sözcük dağarcığının artılması en başta okumayla zaten mümkün. Okuma her şeyin temeli. İngilizce okuyacak. Hiçbir şey anlamasa da zaman içinde kendi araştıracak bilmediği sözcükleri veya sözcükler yavaş yavaş onun beyninin içinde şekillenmeye başlayacak. Dolayısıyla bol bol ne gerekiyor? İngilizcenin okunması gerekiyor. En başta tabii ki kolay seviyelerle, yani ne demek? A bir seviyesiyle, başlangıçta A bir, beginner ya da neyse. Daha sonra, e, aşama aşama zorluk seviyesinin artırıldığı kitaplar. Ha, günümüzde kitap okumak şart mı derseniz değil. Şöyle ki günümüzde sosyal medyanın ve dijital dünyanın etkisiyle arkadaşlar, insanlar İngilizce içeriklere çok daha kolay ulaşabiliyorlar. YouTube'dan, Instagram'dan, X'ten, birçok uygulamadan İngilizceyi rahatlıkla öğrenebiliriz. Ama şunun peşini bırakmayın. İngilizce öğrenmenin en iyi yolu arkadaşlar kesinlikle İngilizce bir şeylerin okunmasıdır. İngilizce bir şeyler okumadığınız sürece ve yine konuşmanın, speaking'in öğrenilmesi adına İngilizce altyazılı veya Türkçe altyazılı ama İngilizce konuşulan, yine İngilizce konuşulması şart. İngilizce konuşulan dizi veya filmler izlenmediği sürece ve İngilizce okuma bol bol yapılmadığı sürece bu dil kesinlikle öğrenilemez arkadaşlar. Demek ki iki temel şey yapmamız gerekiyor. Ne? Bir, İngilizce bol bol okunacak. İkincisi de sürekli olarak İngilizce dizi veya filmler veya programlar izlenecek. Örneğin videolar olabilir. Kısa videolar olabilir. Mesela B B C'nin veya çeşitli şeyler. Yine YouTube'da da altyazılı altyazısız videolar izlenerek İngilizce sözcüklerin veya konuşma kalıplarının beyne işlenmesi, beyinde bunların depolanması sağlanabilecektir arkadaşlar. Evet. İkinci dönemim İngilizce ile ilgili olarak iki bin dört ile itibaren başlayan ve iki bin yaklaşık ona kadar süren İngilizce dizileri izlediğim dönem.
Özellikle Lost'la başlayıp Prison Break'le devam eden ya da tersi olabilir. Prison Break'le başlayıp Lost'la devam eden süreçte arkadaşlar ben İngilizce konuşulan ama Türkçe altyazılı diziler izlemeye başladım. Bu süreçte yine filmlerde de neredeyse hiç dublaja yer vermedim hayatımda. Sürekli İngilizce konuşuluyordu. Zaten biliyorsunuz filmlerin büyük bir kısmı Hollywood filmi. Hollywood filmlerinden zaten neredeyse hiçbirini Türkçe dublajlı izlemedim. Bol bol Türkçe altyazılıydı ama İngilizce konuşuluyordu. Bu da benim İngilizce altyapımı geliştirdi. Yani gördüğünüz gibi ben İngilizce ile barışmam iki bin dörtten sonra devreye girdi. iki bin dörtte İngilizce diziler izlemeye başlayarak, peşinden de İngilizce filmleri altyazılı izlemeye başlayarak İngilizce ile yavaş yavaş barıştım. Ha o dönem yine İngilizcem çok iyiydi diyemem. Benim asıl iki bin ondan sonra özellikle İzmir'e akademisyen olarak yerleştikten sonra sürekli olarak bu sosyal medyanın da etkisiyle, dijitalleşmenin de etkisiyle sürekli artık YouTube'da olsun, sosyal medyada olsun, nerede karşıma çıkarsa çıksın sürekli İngilizce içeriklerin içine girdim. İngilizce videoların olduğu sürekli video, kısa video olsun, uzun video olsun bir şeyler izledim. İngilizce dizi ve vi-, filmlere devam ettim. Bu süreçte iki bin on sonrasından bahsediyorum. Arkadaşlar ne oldu? Bunlar hepsi birleşti ve benim iki bin on dokuz yılında YÖKDİL sınavına İngilizceden girdim. YÖKDİL sınavında hiç çalışmadan seksen üç almamı sağladı. Evet, YÖKDİL sınavına hiç çalışmadım arkadaşlar. Nasıl? Böyle. Yani gördüğünüz gibi bütün bunları başarmak mümkün. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. İngilizce sınavlarında başarılı olmak istiyorsanız dil bilgisini bir kere aklınızdan çıkarın. Yani İngilizce'de gerçekten kendinize yatırım yapmak istiyorsanız öncelikli olarak okuma. Okuma şart. Çünkü okuma yapmadan neyi geliştiremezsiniz? Sözcük hazinesini, yani vocabulary. Ardından konuşmanın sizin beyninizde işlenmesi, beyninizde depolanması için de ne gerekiyor? Mümkünse İngilizce dizi, filmler izlemeniz gerekiyor. Türkçe ve İngilizce altyazı olur, fark etmez. Yine mümkünse kendinize İngiliz, Amerikalı, Kanadalı bir arkadaş edinebilirseniz onunla da özellikle bilgisayar ortamlarında veya görüntülü konuşursanız bunlar da şüphesiz konuşmanızı yani speaking'inizi geliştirecektir. Yine çeşitli uygulamalar da var. Artık yapay zeka da şüphesiz yardımcı olacaktır bu süreçte sizlere. Demek istediğim bu arkadaşlar. Ana not şu. Dil bilgisi kesinlikle bir kişinin dilini geliştirmez. O dilde hakimiyet kurmaya sebep olmaz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Evet. Başka videolarda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin.